Bismillah, elhamdülillah, salatu ve selamu ala Resulullah ve ala alihi ve sahbihi ve ezvacihi ve zürriyetihi ve sellem. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma der ki, İşlediği günah aklına geldiği zaman onun üzerinde duran ve bu yüzden kalbi ürperen kimsenin günahı ana defterden, ümmü kitaptan silinir. İşlediği günah aklına geldiği zaman onun üzerinde duran ve bu yüzden kalbi ürperen kimsenin günahı ana defterden, ümmü kitaptan silinir. Evet sevgili dostlar, Emanet ve tövbe konusundaki sohbetimize başka bir bölümde devam etmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.